Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Samet ile oynuyoruz. Samet merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar bu yayın 20 dakikalık falan olacak çünkü yemek...
Efe bir bekle.
Tamam.
Efe.
Hı.
Efe.
Ha.
İzleyicilere bir şey diyeceğim, bekle.
De.
Bakalım abone olmuşlar mı?
Olmuşlar mı?
Baktım olmamışlar kanka.
Evet arkadaşlar.
Hemen aşağıdan kaydırıp
Evet arkadaşlar.
Abone olun.
Ve like atın.
Bize destek olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben arkadaşın kanalını etiketleyeceğim Samet'in. Oradan abone olabilirsiniz. Ona da lütfen abone olun. Kendisi 16 abone. Kaç abone olma yolunda ilerliyorsun?
Ben 50.
Onun eski kanalı arkadaşlar 140 abone filandı. Yiyeyim.
Evet.
Ben Alana.
Nereye gideceğiz şimdi kanka?
Arabayı bana ver. Bekle. Dur dur dur. Arabayı bana ver. Götüreyim.
Etkinliğe gidelim. Etkinliğe gidelim.
Etkinliğe gidilmez, alan dışı. Alandakine götüreyim ama. Hem de etkinlik alanları kapandı. Beyler özür dilerim, yemek şey yiyorum. Hani böyle ülkenin çok şey var ya, kremalı viskisi, ondan yiyorum. Canım çok çekiyor. Samet can bas can.
Basıyorum zaten.
He.
Yavaş git biraz ha. Çarparsak ölürüz.
Çarpmam. Şu uçak gemisi şey bırakmıştır. Drop ona gidiyor. Uçak gemisi nerede? Şuradakine gideceğim. Skol tarafında bak. Gördün mü önümüzde?
Bekle, benzin doldurun bekle. Ben dolduruyorum bekle.
Doldur.
Doldurdum.
Güzel. Hayır gitme gitme. Yetişmem lazım droplara. Bu alan dışına gidecek galiba. Oha AVM.
Kanka biri AVM attı biri.
Anam.
Kaç kaç AVM attılar.
Kaçıyorum. Oha! Ne yiyorum lan ben?
E-sporcu. E-sporcu.
Hayır! Önümde! Bot. Kanka e-spor
Oyundan atacak galiba burada. Kanka e-spor.
E-sporcuların bir tanesini aldım. Kanka. Oyundan attı dedi ya. Adam var. Samet'e mi sıktı lan? Samet dostum. Çıkma. Evet. Oha! Samet gelsin de. Bak şunları. Oyalamam lazım ki bunları. Samet çabuk ol lan. Allah'ın belası ya. AVM yerim işte böyle. Kanka, kanka. Bu da gidecek. Öldük ki. Öldük ki. Güzel oynadılar. Tebrik edelim. Samet telefon. Ha? Bak
Geri getir telefonu.
Kanka ne oldu?
Yok.
Ha?
Kanka öldün mü?
Öldüm öldüm.
Tamam. O zaman tekrar girmeyeyim.
Geldim. Ha?
Tekrar girmeyeyim o zaman.
Ben geldim geldim lobiye bak.
Ha tamam. O zaman ben bir yemek yiyeyim, sonra tekrar oynarız, tamam mı?
Tamam ben de iyiyim. Hadi görüşürüz.
Kendine dikkat et. Görüşürüz.
Bay bay. Beyler yayını kapatıyorum. Şimdi yemek yiyeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.